Atıf Chedjou, İsmail bekletmeden orta, Giuliano bir kafa dışarıya. Giuliano. Mehmet sokuluyor ceza alanına. Mehmet Topal sol ayak vurdu, son anda uzandı Roche. Roche uzandı, korner. İsmail, şimdi Hakan geldi. Hakan'a çarpan top. Oremir istediği gibi uzaklaştıramadı. Top tehlike bölgesinde. Josef de Souza sıyrıldı rakibinden. Havalandırıyor içeriye doğru. Jansen göğsüne indirdi. Josef de Souza. Jansen sol ayak vurdu. Savunmadan sekti. Şut ve gol! Top ağlarda Dirar. Fenerbahçe 1-0 önde, dakika 31. Nebil Dirar atıyor. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Aruna Kone. Şener karşılıyor. Ziya. Orta arayışı. Ziya Erdal. Falsolu. İçeriye doğru bir kafa dışarı. Sivasspor beraberliğe çok yaklaştı. İsmail, Josef de Souza anlaşmazlığı, top kaybı Aruna Kone. Şimdi pas içeriye. Bifouma topla buluştu. Beraberlik şansı. Bifouma ve gol. 1-1. Bifouma attı. İkinci yarının başı Fenerbahçe için şok bir gol ve Sivasspor beraberliği sağlıyor. Oyuncu değişikliği, Atıf Chedjou çıkıyor ve Soldado giriyor Fenerbahçe'de. Giuliano kale alanına indi top. Ters tarafa açıldı. Tehlike var. Ceza alanı için Josef de Souza ters vuruş. Çok ilginç anda direkten döndü. Bir daha kafa, bir daha direk. Röveşata gol! Son yılların en ilginç golü. Oyuna girer girmez Roberto Soldado. 61. dakika 2-1. Dirar. Bifouma peşinde. Dirar'ın pozisyonunu bozuyor. Faul yaptığını belirliyor. Şiddetli bir itiraz var. Bifouma şu anda Yaşar Kemal Uğurlu'ya itirazı devam ediyor. Ve elinde sarı kartla o bölgeye gitti. Bu arada üst üste, evet. 3 sarı kart birden çıktı ama ikisini net gördüm. Bifouma gördü. Endinga o da gördü sarı kartı. İkinci sarı kart sonrasında kırmızı kartı görüyor sevgili seyirciler. Giuliano şimdi İsmail'e döndü. Orta hazırlığı yaptı. Fasolu uzak noktaya doğru. Kafa vuruşu Jansen, Soldado araya girmek istedi. Soldado pozisyonu bozdu. Ceza alanı açıyı buldu. Vurdu ve golü attı. Roberto Soldado. 77. dakika 3-1.
Soldado gollerle dönüyor. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü. Sol kanatta bir boşluk var, oraya doğru. Giuliano hareketlendi. Ceza alanına uzak bölgeye Dirar yöneliyor. Soldado içeride. Ceza alanı dışında Mehmet. Pas içeriye, Soldado vurdu ve golü attı Soldado. Ülker Stadı'nda Soldado şov var. 4-1. 81. dakika. Şener. Ziya karşılıyor onu. Soldado. Topuk pası düşünüyor, geçmiyor. Jakov ve maç bitti. İstanbul'da Fenerbahçe Demir Grup Sivasspor maçının sonucu 4-1. Fenerbahçe kazanıyor.